Evet, bugün ZAXE üç S modeliyle biraz bahsedeceğiz. P L'ye bastığımız için kapaklarımız açık. ZAXE üç S İstanbullu bir firma. Ee, yazıcı parçalarını kendileri imal ediyorlar. Yazılım hazır. Ama doneler kendilerinin. Dört yüze üç yüz bir baskı alanı var. Baskı tablası. Yukarıdan da şöyle gösterelim. üç yüz ellide yüksekliğinde baskı yapabiliyorlar. Isıtmalı kabin, A B S, P E T G gibi baskılarınızda sorunsuz, sıkıntısız baskı yapabilirsiniz. Baskı anında kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Z offset'inizi yukarı aşağı. Ee, yarı otomatik bir kalibrasyon sistemi var burada. Yarı otomatik kalibrasyon sistemi nedir dediğimizde, baskı öncesinde otomatik kalibrasyon işlemini siz başlatıyorsunuz. iki milim yükseklikte başlıyor. Siz filamentin döküş, yapışma durumuna göre buradan, e, yüksekliği ayarlayıp belirli bir yüksekliği, işte benim tablam sıfır nokta altmış milimde şu anda. sıfır altmışta P L A için söylüyorum. P L A için sıfır altmışta gidiyor. Bir kere ayarladık mı zaten ardından birkaç baskıda da sıkıntısız bir şekilde alabiliyoruz. Yani sürekli sürekli, e, kalibrasyon yapmaya gerek kalmıyor. Bu yazıcıyı hem biraz yerli olmasından dolayı hem de baskı hacimlerinden dolayı tercih ettik. Tabii bir bambu kadar kapasiteli, yetenekli değil. Ama, e, bu, bu ölçülerdeki en verimli yazıcılardan biri. Özellikle A B S olsun, P E T G olsun bu tarz baskılar için. Bunda hiç T P U denemedik. Genelde biz T P U baskı yapıyoruz ama T P U denemedik. Onun için T P U için bir şey diyemeyeceğim. sıfır sekiz nozul var üzerinde şu anda. Biz büyük parçaları burada bastığımız için sıfır sekiz nozul taktık. Nozullar pahalı. Ee, açıkçası yedek parça açısından nozullar pahalı. Elimde nozul var mı? Elimde nozul var mı? Evet, gördüğünüz H F dediğimiz nozullardan kullanıyorlar. Bu sıfır dört. Arkada makara sistemimiz var. Kendi filamentleri vardır. Kendi filamentlerinde N F C var. Taktığınız zaman filament otomatik olarak algılıyor. Ayarlarını ona göre yapıyor.
Diğer filament ayarlarını siz kendiniz kullanıcının ayarlarından etkinleştirebiliyorsunuz. Ee, şu anda P L'ye bastığımız için kapakları açık bırakıyoruz. Kapaklar yaklaşık bir doksan beş derece falan açılıyor. Yani gördüğünüz gibi çift taraflı üst haznede mika. Buralar cam. Yan taraflar mika. İşte havalandırma en büyük avantajı A B S baskıları için hazne sıcaklığında, sabit hazne sıcaklığının olması ve büyük baskılar alabilmesi. Ee, büyük baskılarda kaydırma sorunu olabiliyor. O yüzden bu tarz mandallarla tutturuyorum. Başıma gelen bir şey. Ki zaten kurulum esnasında da yetkili firma söylemişti. Çok büyük baskı, dolu baskı aldığımız zaman çünkü oynatabiliyor tabanı. Her ne kadar mıknatıslı yapışkanlı olsa da güçlü bir şekilde değiştiriyor. Evet, ara ara böyle parça parça tanıtımlar yapacağız. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda buluşabiliriz.